Mutlaka bir kez olsun bu oyunu oynamak istemişsinizdir. Akıcı grafikleri ve senaryosuyla oyun dünyasına bomba gibi düşen Uncharted serimiz tamamıyla adını zirvede taşımıştır. Oyunumuz kayıp olan hazineleri bulmakla geçerken dostluğu, ihaneti ve imkansız olan olayları anlatır. Oyun dünyasına bağımlı hale getiren bu serimizi tamamıyla tanıyalım. Lafı uzatmadan hikayemize başlayalım. Uncharted üç, Nathan Drake'in en tehlikeli ve en kişisel yolculuğunu anlatır. Bu oyunda mesele sadece bir hazine değildir. Asıl konu takıntı ve bu takıntının insanı nereye kadar sürükleyebileceğidir. Hikaye, Drake'in efsanevi çölde kayıp şehir İram'ı bulma merak arzusuyla başlar. Bu şehir, yüzyıllardır anlatılan bir efsanedir ve Drake bu efsanenin gerçek olduğuna inanır. Ancak bu inanç onu hem fiziksel hem de zihinsel olarak zorlayacak imkansız bir maceraya sürükler. Uncharted üçün en güçlü yönlerinden biri baş düşmanı Catherine Marlowe'dur. Marlowe, klasik bir kötü karakter değildir. Bilgiye, güce ve kadim sırların kontrolüne takıntılıdır. Drake ile olan çatışması sadece silahlarla değil, zihinler üzerinden ilerler. Oyun boyunca Londra'dan Fransa'ya, ardından Orta Doğu çöllerine uzanan bir yolculuk yaşarız. Özellikle uçak kazası ve Rubal Khali çölü sahneleri Uncharted üçü unutulmaz kılan anlardır. Drake'in çölde tek başına hayatta kalma mücadelesi karakterin ne kadar kırılgan olduğunu açıkça gösterir. Bu noktada oyun şunu sorar. Bir efsanenin peşinden gitmek her şeyi kaybetmeye değer mi? Uncharted üç, Drake ile Sully arasındaki ilişkiye de daha fazla odaklanır. Sully, Drake için sadece bir yol arkadaşı değil, aynı zamanda bir vicdandır. Drake'in sınırı aştığı anlarda onu uyaran tek kişidir. Finale doğru hikaye, efsanelerin ardındaki gerçeği ortaya çıkarır. Aranan hazine, beklendiği gibi bir kurtuluş değil, aksine büyük bir tehlikedir. Bu da oyunun ana mesajını güçlendirir. Bazı sırlar bulunmamalıdır. Sonuç olarak Uncharted üç, aksiyonu sinematik sahnelerle birleştirirken Nathan Drake'in karakterini en derin haliyle anlatan oyundur. Bu macera bize şunu gösterir. Gerçek tehlike kayıp şehirlerde değil, insanın kendi takıntılarındadır. Oyunumuzun son serisi olan Uncharted dört, Nathan Drake'in en büyük macerasını değil, son macerasını anlatır. Son seri olan Uncharted dört, hazinelerden çok geçmişle yüzleşme ve bırakabilme üzerine kurulmuş bir hikayedir. Hikayemizde Drake'in macerayı geride bırakıp sakin bir hayat sürmesiyle başlar. Ancak uzun süre ölü sandığı kardeşi Sam Drake'in ortaya çıkmasıyla her şey alt üst olur. Sam'in anlattıkları Drake'i bir kez daha tehlikeli bir yolculuğa sürükler. Bu yolculukta hedef, efsanevi korsan Henry Avery'nin kayıp hazinesidir. Uncharted dörtte hikaye çok daha kişisel karakterle ilerler. Nathan Drake artık sadece bir maceracı değil, geçmişiyle, ailesiyle ve seçimleriyle yüzleşen bir karakterdir. Kardeşi Sam ise onun tam tersidir. Maceraya tutunan geçmişten kopamayan biridir. Bu iki kardeş arasındaki çatışma oyunun duygusal temelini oluşturur.
Oyun bizi İskoçya'dan İtalya'ya, oradan Madagaskar'ın vahşi doğasına götürür ve kayıp korsan kolonisi Libertalia'ya götürür. Özellikle Madagaskar bölümü ve şehir içi kovalamaca sahneleri Uncharted serisinin en sinematik anları arasında yer alır. Uncharted dördün en dikkat çeken yönlerinden biri, oynanışın daha özgür hale gelmesidir. Daha geniş alanlar, farklı yaklaşım seçenekleri ve gelişmiş animasyonlar oyuncuya gerçek bir keşif hissi verir. Her sahne sanki kontrol edilen bir film sahnesi gibidir. Hikaye ilerledikçe anlarız ki asıl mesele hazine değildir. Asıl soru şudur: İnsan sevdiği şeyleri ne zaman bırakmalıdır? Finalde Uncharted dört seriye yakışır bir kapanış sunar. Nathan Drake geçmişiyle barışır ve hayatında gerçekten önemli olanın ne olduğunu seçer. Bu tercih oyunun verdiği en güçlü mesajdır. Sonuç olarak Uncharted dört, aksiyonun yanında güçlü bir duygusal derinlik sunan, karakter odaklı bir veda hikayesidir. Nathan Drake'in yolculuğu burada sona erer ve oyuncuya şu cümleyi bırakır: Bazı maceralar yaşanır, bazıları ise hatıra olarak kalır. Bu mesajla oyun dünyasının en iyi mesajlarından birisini söyler. Bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve destek amaçlı videoma like atmanızı istiyorum. Şimdiden keyifli günler dilerim.